Evet, istifayı bastım. İnanmadığım bir işi yapmaya zorladılar beni. Yöneticiler günü kurtarmak üzere plan yapıyorlar. Bir hastaya ben ancak yirmi dakika ayırabilirsem onun yatak odasına girip, mutfağına girip neler yapacağını, nasıl hareket edeceğini sarılarak anlatabilirim. Dizini, karnını muayene edebilirim. Beni Hadımköy'de bir sağlık ocağına resen atadılar. Günde yüz otuz hasta. Muayene süresi üç dakika. Sırtını mı dinleyeceğim, karnına mı bakacağım, diyet mi anlatacağım? İlaç bırakmaya yönelik değil, ilaç başlamaya yönelik. Adeta ilaç sektörünün bir sekreteri olarak atandım. yüz otuz hasta gelecekler ellerinde reçetelerle. Yazacağım, yaz gönder, yaz gönder, yaz gönder. Bunu mu istiyorsunuz? Evet, bunu istiyoruz. İnsanlar orada sıra beklemesinler. Peki izah edin, ilaçlarını bıraksınlar. yirmi dakika süre verin, muayene süresi verin. Hayır, üç dakika. Ayrıntıları gene paylaşacağım ben. Ee, emekli sandığımdan emekliliğime iki sene kalmıştı. Emeklilik maaşımı yaktım. Emeklilik ikramiyemi yaktım ve sağlık sigortamı da yaktım. <laughs> Şu an sağlık sigortam yok. Günü kurtarmak üzerine sağlığı ülkemizde geliştiremeyiz. Gelen ilaç yaz gönder, ilaç yaz gönderle hiçbir yere varamayız. İnsanlar ilaç kullanarak iyileşmiyorlar. yirmi senedir aynı ilacı kullanan insanlar var. Öyleyse farklı düşünmeliyiz. Anlatmalıyız. İnanmadığım işi ben yapmayacağım. Belki tıbbiyeye, belki tıbba, mesleğime, ilaç sektörü inanmıyor. Gıda sektörü inanmıyor. Yöneticiler de inanmıyor. Ben inanıyorum. Ben inanıyorum mesleğime. İnanmadığım işte çalışamam. İstifayı bastım. Gelişmeleri buradan sizinle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.